Herkese merhabalar. Bu videoda kendim sadece tek başıma arkadaşlar baş başa sizlerle birlikte bir lol topu açacağım. Bir mi? Evet bir. Hayır, bir tane daha açacağım. Bir tane de sahte mi açsak arkadaşlar? Tamam, challenge yapalım hadi. Bir tane sahte, bir tane gerçek orijinal ikinci sezon birinci dalga lol bebek sürpriz yumurtası açacağım. Videonun boyutunu bir anda değiştirdim. Sadece tek başına bu kızcağız açacaktım ki birden challenge videosu oluversin istedim. Umarım bu fikrimi beğenmişsinizdir ve videomu burada terk edip gitmiyorsunuzdur arkadaşlar. Durun durun, bir yere gitmeyin. Tabii ki öncelikle bunu açacağım. Ama diğer bebeğimizi de bir getirelim değil mi arkadaşlar? Uzun zamandır açmıyoruz o kızları. Elimde kaç tane var bilmiyorum. Saysam mı? Sayarak vakit kaybetmeyeyim, sizi daha fazla bekletmeyeyim. Hemen kapıp geliyorum arkadaşlar. Bir tane sahte lol topu getiriyorum hemen. Daha açma girişiminde bulunmadan topumuzun sıradan, genel, yaygın bir top olduğunu ve çirkin bir renkti. Aslında çirkin değil. Bu rengi çok severim ama şu anda çok sinirli olduğum için şu renge bir çamur atasım var arkadaşlar. Rengin ne suçu varsa dur bakayım kız sen de şurada. Dur tamam. Önce seni açmayacağım, bekle. Sıranı bekleyeceksin. Sana ceza. Topunun o renk olduğu için sen suçlusun. Arkadaşlarım, canım arkadaşlarım, daha fazla uzatmıyorum. Peki bir şey soracağım. Nasılsınız arkadaşlar? Bu aralar çok sohbet edemiyoruz çünkü ben çok yoğunum. Evet, fizik tedaviye gidiyorum. Boynum ağrıyor. Boynum tutulmuş arkadaşlar. Boynumda tam 5 yerde fıtık varmış. Neyse, bunu bir gün konuşuruz, otururuz, dertleşiriz arkadaşlar. Ama bugün sizlerle şu Amerika... Ay arkadaşlar şimdi söyleyeceğim, evet. Salı günü benim yeniden bir Amerika kargom gelecek. Ve içinde bir sürü müdesem. Kaç tane oldu söylemeyeceğim. Lol toplarım var. Bu kızlardan mı? Değil. Bunlardan mı? Hiç değil. Hayır. Gerçek, orijinal lol toplarım var. Detaylara daha fazla giremeyeceğim arkadaşlar. Hayır, beni konuşturamazsın. Hayır arkadaşlar, ağzından laf alamazsınız. Hayır, söylemeyeceğim. Gelecek olan lol toplarının glitter olduğunu, petsler olduğunu size söylemeyeceğim arkadaşlar. Evet, söylemem. Sürpriz. Salı günü göreceksiniz. Kargom gelir gelmez paylaşmak isterdim ama paylaşamayacağım. Çünkü ben o gün YouTube partisinde olacağım. YouTube'un yılbaşı partisine davetliyiz arkadaşlar. Bu ablanızla birlikte gideceğim. İster misiniz yolda sizlere vlog çekelim? Oranın ambiyansını, nasıl bir yer olduğunu sizlere göstereyim mi arkadaşlar? Çünkü ben çok merak ederim ve ilk kez gideceğiz arkadaşlar. Geçen yıl giden arkadaşlarımı çok kıskanmıştım açıkçası. Buradan itiraf ediyorum. Kıskanmak değil de imrenmiştim, özenmiştim. Ben neden davet edilmedim diye de birazcık değil fazlaca üzülmüştüm arkadaşlar. Ama bu yıl davet edildik ve Buse ablanızla birlikte gidiyoruz. Evet, ne giyecektim ben? Şu Barbie'nin kırmızı yılbaşı elbisesini giyecektim değil mi? Hayır, pışık giyer miyim ben onu? O çok eski bir moda elbiseymiş arkadaşlar. Evet, araştırdım. Bu yıl öyle bir elbise modası yok. Onu giyip de rezil olamam. Ben ne giyeceğim? Ben bir kot pantolon giyeceğim. Üzerime de böyle bir tişört giyeceğim. Öyle gideceğim arkadaşlar. Evet. İsterseniz o günü sizler için paylaşabilirim. Ay çok uzattım yine arkadaşlar. Evet, başlıyorum. Şöyle bir çevireyim ne olur. Hadi kızmayın bana. Çeviriyorum. Çok güzel döndüm bebeğim. Evet arkadaşlar, şöyle hadi dua edelim. İçinden şu kız çıksın. Bu kızı bir türlü bulamadım. Çok seviyorum ben o kızı. Bu bile çıkabilir. Buna bile razıyım. Yeter ki bizde olmayan farklı bebek çıksın. Hadi artık başlıyoruz. Arkadaşlar bir şey itiraf edeceğim. Özlemişim ya sizi. Böyle yalnız yalnız video çekmeyi. Şu lol toplarını birlikte böyle baş başa açmayı çok özlemişim. Destekliyorsanız aşağı yorumlara hadi bakalım. Sizler yorumları yazarken ben de şu ilk cırtımın yerini bulayım.
Evet, buldum bile. Çok çabuk oldu bulmam. Ve artık şu ikinci sezon, ikinci dalga. Arkadaşlar evet, size söylemek istediğim birkaç şey vardı, gözümün önüne geldi. Hemen söyleyivereyim. Orijinal lol toplarını sahte lol toplarından nasıl ayırt ediyoruz? Bunları ben defalarca size söylemiştim ama kaçıran, unutan, orayı es geçen arkadaşlarım için yani videoyu atlatan arkadaşlarım için hemen söylemek istiyorum. Bakın bunun hiçbir yerinde MGA yazmıyor. Hiçbir yerinde Jojo Preziosi logosu yok. Yani kendi logosu bile yok. Hiçbir açıklama, hiçbir şey yok arkadaşlar. Orijinal lol topları mutlaka böyle tekli paketler halinde satılır arkadaşlar. Hani üçlü, ikili ya da kutu içinde falan satılmaz. Bu birinci özelliğimiz. Paketin üzerinde bolca açıklama yazan bir metin olur. Ve sonunda da ya da sonunda başında herhangi bir yerinde böyle Jojo Preziosi logosu olur. Bakalım bir de MGA'yı görebilecek miyiz? MGA yazısını görmemiz gerekiyor arkadaşlar. Evet, gördüm ben. Size de göstereceğim. İşte arkadaşlar MGA Entertainment yazısını mutlaka görmeliyiz. Orijinal lol topu almak istiyorsak. Ki zaten orijinal lol topu alın arkadaşlar. Biriktirin paralarınızı. Öyle sahte lol bebeklere para vermeyin bence. 3 tane sahte lol bebeğiniz olacağına bir tane orijinal lol bebeğiniz olsun. Benim fikrim bu. Sizin fikirlerinizi de merak ediyorum. Hadi bunu da konuşup tartışalım arkadaşlar. Evet, sizler bunu yazarken ben de artık şu ilk fermuarımı açıyorum. Ya olmadı işte bu. İlk fermuarı açarken eğer sonuna kadar gidiyorsa böyle bir totem yapmıştık arkadaşlar. İçinden güzel bebek çıkıyordu. Yani bizde olmayan hatta glitter özel bebek çıkıyordu. Bakalım. Neyse, mesajımızla mutlu olalım o zaman arkadaşlar. Hop. Daha önce çıktı mı? Shine bright like a diamond. Daha önce çıkmış dedim arkadaşlar. Yıldız var. Sanki hatırlıyor mu? Yani emin değilim arkadaşlar. Daha önce çıkmış mıydı bize? Shine bright like a diamond diyor. Hatırlıyorum. Ama bu kadar üçlü bir mesaj. Arkadaşlar ne olur yardım edin, hatırlatın bana da. Mesajımız işte bu. Önce ne demek istiyor onu açıklayın bana. Daha sonra da resimlerimi yorumlayın lütfen. Çok merak ettim. Ve sizin mesaj yorumlarınıza bayılıyorum ben. Onları mutlaka okuyorum arkadaşlar. Hatta aklımda bile kalıyor. Hangi arkadaşım ne yazmış diye. İlk katmanımızı açtık. Şimdi ikinci fermuarımı buldum. Çevirmeyecek miydim ben seni? Çevirmeyeceğim. Hadi bakalım, arkadaşlarımızın daha fazla sinirlerini zorlamayalım. Değil mi? Açıyorum. Fermuarım neredesin? Ne olur sonuna kadar geleceksin. Hadi bakalım. Arkadaşlarım bana derler ki her zaman yavaş yavaş açacağım. O zaman çok da fazla keyif çıkmıyor arkadaşlar. Hadi cırtlatacağım. Evet, hızlı açtım ve tek seferde başardım. Başaramamışım. Vay be, başaramamışım. Şimdi buradan ne çıkacaktı? Evet, bebeğimizin özelliklerinin olduğu stickerlar. Ben bu stickerları biriktirip bütün tırnaklarıma aynı anda, hatta şöyle arkadaşlar, bu özelliklerin hepsinden 10'ar tane yaptıktan sonra tırnaklarımı süsleyeceğim arkadaşlar. Evet, 10 tane ağlayan, 10 tane işeyen şeklinde. Yoksa böyle hepsi ayrı ayrı olmayacak. Hepsi ayrı bir örnekçi olacak ve onların üzerine cila süreceğim. Bir gün karşınıza öyle çıkacağım. Bunun için tabii daha bir sürü lol top açmam gerekiyor. 10'ar tane biriktirmiş olamam herhalde şu anda, değil mi? Yoktur. O kadar var mıdır arkadaşlar? Yorumlarınızı bekliyorum derken bakın neyle karşılaştım. Bu elbise çok ciciymiş ya, daha önce görmedim ben. Şu da çok güzel. Bunlar çıksa ya bize. Hadi bakalım, devam ediyorum.
Heyecanlı bekleyiş devam ediyor ama ben bu katmanda çeviririm arkadaşlar. Çeviririm. Bu kız bize çıkmıştı değil mi? Çok şirin. İsmini unuttum. Yazabilir misiniz? İsmi neydi arkadaşlar bu kızın? Ya çok güzel bir kızdı. O çok özel küpeleri falan harikaydı. Ama ismini unutuverdim. Hadi bakalım sizlerden bekliyorum. Yavaş açmayacağım. Yavaş mı açsam? Ay çok korkuyorum. Yavaş açıyorum bu sefer. Ay yine. Arkadaşlar böyle bir şey olamaz. Buse! Buse koş, Buse koş, Buse koş, Buse koş, Buse koş. Janjan oyuncaktan aldığım o kadar çok al. Altın top. Koş buraya gel.
Şaka yapıyorsun.
Buraya gel Buse'cim.
Şaka yapıyorsun.
Buse'cim.
Şaka.
Evet Buse bak. Buse bakar mısın?
Tamam, bundan sonrasını ben açıyorum o zaman.
Janjan'dan aldım ben bunu ya. O kadar çok aldım. Bu 10. falandır Buse'cim. Zaten 6 tane o gün kendileri seçtiler. Hiçbir tanesinden çıkmadı. En ağırı seçti. Bunu ben kendim seçtim arkadaşlar. Şöyle elimi daldırdım paketin içine ve açtım.
Hayır, bir dur, ben açacağım, hayır.
Buse'cim ben açabilir miyim?
Buraya kadar sen, bundan sonrası da madem glitter.
Ya nereden çağırdım? İçeride ne güzel oturup dizini izliyordun.
<laughs>
Hay Allah. Buse'cim alttan açıver. Hiç önemli değil gerisi artık. Altın topu bulduk Buse'm.
Anne ama hala korkuyorum anneciğim.
Çok mutluyum. Altın top. Hop hop altın top. Bundan başka oyun yok. Tekrarlamayı değil mi arkadaşlar?
<laughs> Evet.
Olsun olsun şu anda bütün şımarıklığı hak ediyorum değil mi arkadaşlar? Wow, muhteşem, çok mutluyum.
Ya ne çıktı acaba? Acaba ne?
İkinci sezona ait glitterları hiç bilmiyorum bile.
Hii.
Hiç bilmiyorum Buse'cim.
Ah. Bir dakika.
Kesinlikle bizde olmayandır. Yani bizde olmayan kesin bizde olmayan.
Anne. Çizmeli, çizmeli.
Devam et, devam et, devam et.
Anne çizmeli.
Çok mutluyum. Ya ben şu kızlara bile razıyken, şu şeytan kıza bile razıyken, şu Bob muydu bunun adı? Şu Bob'a bile razıyken biz neyle karşılaştık? Buse'cim ne yapacağım biliyor musun?
Ne yapacaksın?
Bunu ben ne zaman aldım?
Bugün fizik tedavi dönüşü aldın anne.
2 tane daha aldım.
Al.
Onları da bunun peşine açacağım. Evet arkadaşlar bugün çok moralim bozuktu. Çünkü çok ağrım vardı. Boynumun ağrısı bir türlü geçmiyor. Mutlu olmak için kendime oyuncakçı attım. Hemen birkaç tane lol topu seçtim. Birkaç tane değil, 3 tane lol topu seçtim kendime. Aldım ve ilk açılışımda bakar mısınız arkadaşlar? Şimdi ben diğerlerini açmayayım da kim açsın? Beni kim tutar Buse?
Kimse anne. Bir dakika.
Ben bu arada çenem düştü. Sen ne yapıyorsun? Tamam yeter bu kadar. Hadi git sen içeri.
Bir dakika.
Hadi Buse git içeri git. Tahmin ne edeceğiz şimdi?
Evet. <laughs> İki tane varmış zaten.
Şunlar olamaz mı diyorsun?
Hayır olamaz.
Ay ikisi de çok güzel. Mer Baby.
Ama bu daha şey anneciğim.
Buse'cim Mer Baby istiyorum.
Bu daha, dur cümleyi <laughs> kuramadım ya.
Mer Baby. Bu daha ne?
Heyecan. Bu daha özel, evet.
Daha özel. Bence de.
Ama bence bu.
Ama en özeli yıldızlıymış Buse'cim maalesef.
Hayır maalesef kalpli olanmış anneciğim.
En özel.
Evet.
O da değil, o da değil yani. Ha kalpli olanmış işte.
Aynen.
Ultra rare.
Evet.
Ya bizim kızmış yani şey. Mer Baby'miş en özel.
Evet, en özel o.
Şu özellikle bir daha gelebilir miyiz?
Ama bence diğeri çıkacak.
Üzerindeki sarı sadece rare.
Rare, aynen. Bundan anlamış olman lazımdı.
Sen kesin tahmin etmiş. Ya anlamadım. Gerçekten anlamadım. Yani şöyle bize daha önce çıktı mı diye düşündüm. Arkadaşlarıma sordum. Ya arkadaşlarım kesin anlamıştır.
Hadi o zaman neyden başlıyoruz?
Vay vay siz hiç de söylemiyorsunuz değil mi? Ablacığım sana altın çıkacak dediniz mi? Yorumlara yazdınız mı? Göreceğim bunu. Hadi bakalım.
Başlıyorum anne bunu açmalı.
Bak ya bir dakika sana ne oluyor ya?
Hayır bunu ben açacağım, dur dur.
Ya iyi hadi aç bakalım tamam.
Hayır.
Birlikte açaydık ya.
Çok heyecan. Ya böyle bir şey olabilir mi? İlk defa çıkan bir biberonla karşı karşıyayız arkadaşlar.
Of.
Çok güzel.
Ya.
Çok güzel. Gerçekten çok güzel. Yani şu altınla gümüşün uyumu. Beğenmedim tabii ki Buse. Altınla gümüşü ben beğenir miyim sence?
Biliyorum anne.
Neyse devam et hadi bakalım. Merbaby'nin böyle bir sulu olamaz. Merbaby çıkaydı değil mi?
Merbaby değil. Değil.
Hay Allah'ım ya.
Ve ayakkabılarını glitter değil.
Ayakkabıları glitter.
Olsun.
Neyse topumuz altın ya, havamız olsun. Boş ver tamam.
Aynen. <laughs>
Ya Buse. <gasps> Şunun pembeliği, ben böyle pembe görmedim hiç. Bu şekerlik ne? Bu ne ya? Bakayım elime bırakıyorum. Evet bırak olsun, bıraksın.
Bırakıyor bırakıyor.
Bıraktı. Hatta her yeri simledi bile.
Yapacak bir şey yok anneciğim. Bunları cilalayalım anne.
Evet hemen.
Dökülmesin.
Tamam hemen. Buyurun.
Bir giydirelim de bebeğimizi. Video bittikten sonra cilalayalım.
Tamam. Tamam, videonun sonunda yapmış olalım.
Ha, tamam.
Aa, o bebek benim.
Ha, tamam o zaman.
Aa, dur orada duracak. Başka aksesuarı yok mu?
<laughs> Yok bitti.
Tacın macın yok mu? İyi misin Buse? Pizzanın altı çıktı mı?
Ha, çıktı.
Her şey çıkmış. 1, 2, 3.
Yok bu kadar.
Taç.
Bakayım.
Yani Merbaby değilse taç lazım bize.
Hadi bir aç bakalım.
Ay, uzun zamandır diyordum baş başa arkadaşlarımla yalnız yalnız. Yalnız yalnız.
Hadi çıkar.
Yalnız yalnız. Bu kim be? E kim bu?
Ki, işte Kitty Queen.
Hani kafası?
İşte kafası kayıp şu anda.
Yok. Yerde.
Ha, anne.
Bir dakika dur, arkadaşlarıma göstereceğim, bekle.
İşte şuraya düşmüş.
Ay, göremiyor arkadaş. Evet buraya düşmüş. Suçluyu bulduk. Ay ödüm patladı Buse'cim.
Benim de.
Hevesimiz kursağımızda kalacak diye çok üzüldüm ya. Tacımız eksik olur mu hiç? Hadi açsana Buse. Hadi birlikte açalım son parçayı da.
Tamam.
Tacını merak ediyorum çünkü bence bunda en önemli aksesuar taç. Değil mi?
Bence glitter değil. Dediğim gibi. Döndür bakayım anne.
No. Glitter yapalım mı? Bence yapalım.
Bence bir takalım. Bence bir takalım eğer uymazsa.
Böyle değil, ters yapıyorsun sen her zaman. Tacımız böyle kullanılır.
Hayır.
Ama saçının glitterına bayıldım.
Hayır anneciğim.
Hayır Buse. Tam katalog istiyorum.
Anne.
Katalog, katalog gelsin.
Katalog yanında şu anda.
Getir o zaman. Arkadaşlarım daha iyi bilirler ama böyle takılacak. Böyle takılır mı hiç?
Tam ters tak bir de.
Ya böyle olur mu Buse ya? Böyle olur mu?
Anne böyle tabii ki de. Kulakları işte. Kulakların içini görüyorsun.
Bu yani.
Evet. Bakar mısın?
Ay gerçekten buymuş. Böyle olur mu ya? Sanki tersten takılmış gibi. Ama saçın ışıltısı nasıl?
Gayet de uygun anneciğim.
Ay benim ojelerime de benziyor sanki Buse'cim.
Evet.
Aa.
Hologram ya. Ben çok beğendim anne. Sen ne dersen de.
Ay ben beğendim. Yok yok.
Şeytan evet ama.
Değil değil. Şeytan meytan değil bu. Yok zaten şeytan diye kaldı kızın adı ya. Şeytan da güzel aslında. Bu da çıksın bana, istiyorum bunu. Ay onun yanındaki kızı da istiyorum Buse'cim.
Ay o zaten sugar.
Ay istediğim çok var ya. Çok var istediğim.
Belki bugün aldıklarından çıkar anneciğim.
Evet. Peş peşe açacağım onları da Buse'cim.
Hadi hadi giydirir misin anne?
Özelliği hakkında bir fikrim var mı? Bakayım.
Ağzından su çıkartıyor.
Başka? Gözleri de delik. Evet. Kesin ağlıyor. Başka bir özelliği de var mıdır? Bu.
Ağzından su çıkartıyor da olabilir.
O zaman bize bir su getiriver sana zahmet. Hadi bakalım. Hadi benim akıllı kızım benim. Hadi aferin benim kızıma.
LOL'ün en sevdiğim kısmı bu.
Çünkü ayağa kalkıyorsun. Çünkü iş yapıyorsun değil mi? Ay çok tatlı. Oh. Giydik şortumuzu da. Şimdi pabuçlarımız arkadaşlar, pabuçlarını kesinlikle boyayacağım. Belki de bize çıkan en kötü çizme diyebilirim. İncecik, sanki çok çakma. Ayakkabımız, çizmemiz ve tacımız aynı renkte. Bu seçim ben lütfen arkadaşlar ne olur ya. Bakın bu taş takılmıyor bile buraya.
Anne hayır.
Bu şekilde. Bak tık diyor. Ha pardon. Yani tamam arkadaşlar. Tamam kabul ettim. Pes pes tamam. Öbür türlü takılmıyormuş ya. Heyecan işte, ne yapayım. Glitter çıktı diye birazcık heyecanlanıverdim. Tansiyonum yükseldi.
Anne glitter topunu görünce hani o insana gelen bir heyecan var ya. Ondan sonra insan bebeğe bakmaz ya, bebekleri baştan savma yapıyorlar ya.
Aynen onu yaşadım işte. Aynen öyle, evet. Evet Buse'cim, ben de bunu fark ettim. Çok doğru bir noktaya parmak bastın. Hadi parmağını. Yani altın topların içinden çıkan bebekler çok da özel olmuyor gerçekten.
Hadi size kolay gelsin, ben kaçtım.
Çok özensiz yapılmış oluyor. Hadi bakalım iç suyunu bebişim. Oo, tükürmeyeceksin. İçmeden tükürüyor ya. Hadi doldur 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 tankerini doldur. İçmiyorsun ki. İçer misin lütfen? Şu kasenin içine kafanı sokturtma. Özel bir bebeksin. Seni sokmak istemiyorum. Beni zor durumda bırakma. İç su suyunu, iç çabuk. İçer misin şunu? Uğraştırıyorsun beni, boğazım ağrıyor. Zaten boynum ağrıyor. Hadi uğraştırma beni. Yeter bu kadar, hadi ne olur özelliğini göster lütfen bir çırpıda hadi. Beni uğraştırma. Hayır tabii ki göstermeyecek. Çünkü içemedi ki. Hep yere döktü. İç. Artık doymuş olman gerekiyor. Özelliğini bize göster artık. Glitter bebeğim benim. Özel bebeğim. Ay ismine bile bakmadık arkadaşlar. Neymiş? Kitty Queen'miş ismi. Vay be. Keşke Splash Queen çıksaydı. Kitty Queen hoş geldin. Kitty mi? Vay arkadaşlar. Yoksa bana geçen gün çıkan petin sahibi mi bu? Evet. Tamam geldi, gözünden bir şey geldi. Yine tek gözüyle ağlayan bir bebek misin sen? Hayır hayır. Ağlayacak da bir türlü delikleri açılamamıştı arkadaşlar. Hadi iç bakayım suyunu. Ya için gerçekten arkadaşlar ilk çıkan bebeklerimiz, yani şu birinci seri, birinci sezon bebeklerimiz var ya, muhteşem güzel su içiyorlardı, böyle dolduruyorlardı midelerini. Bunlara su içiremiyorsun ya. Sanırım bunlar herhalde Starbucks kahve falan içiyorlar. Suyu falan beğenmiyorlar. Ben size bir ayran içireyim de görün. Ya ağlasana. Ağlasana hadi gıdıklayayım seni, gülmekten ağla. Gıdı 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 gıdı. Yok yok ağlamak yok. Ha böyle batırınca lütfen bu sefer ağlar mısın? Ağla kuzum. Ağla. Ağla hadi bebeğim. Hadi yapabilirsin. Ay hiç sanki hiç ben onu suyun içine sokmamışım arkadaşlar. Hay Allah ne kadar inatçısın. Burada da delik yok ki buradan sokayım suyu içeri. Yok. Öyle de yok böyle de yok. Ya baloncuk çıkartıyorsun. İçsene şu suyu. İşte bu. Kamerama satıyorsun. Bu kadar da tazikli ağlamaman gerekiyor. Lütfen diğer gözüne de ağlar mısın? Şöyle minik minik damla damla yaşlar gelsin ya. Biraz sevimli ol ya. Bu ne böyle hünkür hünkür böyle salya sümük birbirine karışmış. Oh işte böyle. Ya iki gözünü birlikte ağlarken göremeyecek miyiz? Bir birini ağlatıyorsun, bir birini ağlatıyorsun. Tacımızı takıyoruz ve videomuzu tabii ki bitirmiyoruz. Çünkü bizim daha açılmayı bekleyen bir sahte LOL Sister yumurtamız var. Challenge yapıyoruz. Bakalım en çok hangisini beğenecek? Ay böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar? Bir tarafta LOL Rare, bir tarafta da sahte çakma bir LOL. Olmaz. Böyle bir video olamaz arkadaşlar. İsterseniz bunu başka videoda mı açsak?
Hayır. Ay tamam, ağlama ağlama. Tamam, arkadaş olacak sana, bekle bekle. Tamam. Sana arkadaş gelecek birazdan. Evet, bunları da yadırgamıyoruz. Bunları da seviyoruz ama sonuçta para verdim arkadaşlar. Sevmek zorundayım. O kadar çok almıştım ki bunlardan. Bir kısmını çekiliş yaptım. Aslında hepsini size gönderecektim ama arkadaşlar biliyorsunuz çekilişlerde bayağı bir sorun yaşadım. Tamam kitty quen ya, ben vazgeçtim. Gerçekten çok yoruldum. Şu suyu içmedin ya, beni çok yordun. Sahte LOL Sister'ı da ikinci bölümde açmış olalım. Bu kadarlık yeter. Evet, nasıl olsa altın top bulduk arkadaşlar. Bu bölüm böyle olmuş olsun. Lütfen bana kızmayın. İkinci bölümde kaçırmayın. Hemen bir sonraki videoda sahte Lil Sister yumurtasını açmış olacağım. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Videolarımı beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videolarımı Facebook, Instagram, Twitter gibi kendi sosyal medya hesaplarınızda paylaşın. Bir sonraki videoda görüşene kadar sağlık, mutluluk, eğlenceyle kalın. Oyun oynayın, çocuk kalın. Hoşça kalın.